Artık hiç kimse seni benim elimden alamaz. He. Şu yarın akşamki Sofya ile Engin'in sinemaya, gece kulübüne neyin gitme planını unuttum sanma sakın. Dürümümü yiyeyim, kan tekrar beynime üşüşsün. O zaman soracağım ben bunun hesabını size.
Hadi Yavuzcuğum ye artık şunu. Bak buz gibi oldu.
Ye hadi. Ye oh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh ye ye.
Oy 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 oy. Kurban olduğum Allah'ın hikmetinden sual sorulmaz ya Rabbi. Oy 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 oy.
Mami. Gel canım. Eyvah! Çamaşırlar.
Hı?
Ya akşamüstü bütün çamaşırları balkonlara astım kurusun diye. Sofya hemen yatak odasının balkonuna git. Git onları topla. Tamam. Yavuz hadi sen de gel bana yardım et. Bırak şunu bırak. Yavuz hadi hadi hadi.
Kurban oldum. Sen de mi istiyorsun şu dürümü yemeyeyim?
Yavuz nerede kaldın hadi.
Hiçbir yere kıpırdayım deme, hemen geliyorum.
Gel yardım et.
Ya niye acele ediyorsun? Dur daha yağmamış ki.
Aa olsun.
Oy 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 oy. Kurban oldum Allah. Oy. Niye gülüyor? Ya niye gülüyor?
Hiçbir şeyden korkmuyorsun ama gök gürültüsünden korkuyorsun öyle mi Yavuz?
Ben insandan korkmam ama Allah'tan korkarım. Gök gürültüsü de şimşek de Allah'ın işi. Şimdi burada gülüyor. Gülüyorsun ya sen. Böyle bir çarpar buraya bir düşerse böyle kalır. Allah! Oy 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 oy. Oy. Ulan çok patladı ya.
Ya Yavuz gel buraya. Gel ben seni koruyacağım gel.
Gel şunları topla.
Ya hadi topla şunları Allah aşkına ya. Çabuk al şunu, al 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 al. Ha. Ha.
Allah'ım yarabbim ya.
Gülme. Gülme.
Abo.
Baba! Baba!
Ne var baba baba? Şurada şimşekle boğuşuyoruz zaten. Düştü düşecek. Eğer yarın akşam Engin'le falan çıkabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun Sofya.
Hayır baba. Karşı apartmanın çatısında silahlı bir adam var, yemin ediyorum.
Ne?
Ne? Kızım akşam akşam kafam buluyorsun benimle sen ya.
Ya ne kafa bulması? Tam şurada işte, çatıda. Böyle dürbünlü tüfekli falan bir adamdı.
Allah. Emin misin? Kimse yok orada.
Yani.
Ya gördüm diyorum size. Tam oradaydı. Sanki böyle karşıda bir şey nişan almış gibiydi.
Nevzat müdürleri. Allah! Uy, uy. Abu gördüm. Şerefsiz. Nevzat müdüre suikast düzenleyecek. Hemen Nevzat müdürü uyarmamız lazım. Telefonum nerede? Telefonum nerede? Çabuk çabuk.
Sofya çabuk. Al baba al.
Hadi ara.
Çekil, çekil.
Çabuk.
Hadi, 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 hadi.
Güle güle Nevzat. Cehennemde görüşürüz.
Hadi müdürüm aç şunu, aç şunu, aç şunu.
Alo?
Pencerelerden uzak durun. Hemen yere yatın müdürüm. Yere yatın. Karşı çatıda bir suikastçı var. Hemen yere yatın müdürüm. Yere yatın.
Ne oldu? Kim ateş etti? Silah sesi.
Amirim ne oluyor?
Şu binanın çatısından ateş ettiler. Biriniz benimle gelsin. Diğerleriniz Nevzat müdüre baksın. Bir de ambulans çağırın. Müdür vurulmuş olabilir. Çabuk çabuk.
Baş.
Sen buradan çık. Ben yangın merdivenlerinden dolaşacağım. Çabuk. Dur. Kıpırdama. Polis. Ellerini havaya kaldır. Ellerini göreyim. Ellerini göreyim.
Bak abicim. Hem beni ayağımda terliklerle sıcacık evimden çıkarttığın için, hem de evde beni bekleyen canım dürümümü buz gibi soğuttuğun için hiç gözünün yaşına bakmadan hemen burada kafana iki tane atıp gebertebilirim seni. Bu nedenle sabrımı daha fazla zorlama. Ellerin havada yavaşça bana dön.
Bu adamın Nevzat müdürle ne alıp veremediği olabilir amirim?
Bilmiyorum. Ama birazdan söke söke öğreneceğiz. Şimdi içeri girip abiyi sorguya çekeceğiz. Eğer biriniz beni tutmaya, engellemeye, sakinleştirmeye çalışırsanız. Abicim, nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Allah razı olsun. Ne bileyim işte, eşeğin kuyruğu gibi ne uzuyoruz ne kısalıyoruz, öyle gidiyoruz. Abicim, şu anda dün geceden beri beynimi kemiren, sana sormak için sabırsızlandığım onlarca soru var.
Ve eminim ki sen bu soruların çoğuna yine abuk subuk cevaplar verip benim sabrımı sınayacaksın. Birden ihtiyar bir bunak gibi her şeyi unuttuğunu ve hiçbir şey hatırlamadığını söyleyeceksin. Hatta büyük ihtimalle dün o çatıya Nevzat müdürü öldürmeye değil, kuş avlamaya çıkmıştın, değil mi? Sen benim lakabım nedir biliyor musun?
Adanalı.
Vay. Biz bayağı bir danışıyormuşuz da benim bundan haberim yok. Hı? Benim bir Adanalı olduğumu biliyorsan, sabrımın sınırının da ormanda gezinen bir ceylan yavrusu görmüş bir kaplanın sabrıyla aynı olduğunu biliyorsundur abicim. O nedenle şimdi ben seni en baştan bir uyarayım. Yine benimle kafa vurmaya kalkışırsan yaşının başının hürmetine bakmam. Şu duvara vura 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 kafanı patlatırım. Engin,
Buyurun amirim.
şu kameraları bir kapat bakayım.
Ama amirim.
Kapat lan!
Kapattım amirim.
Güzel. Nihayet baş başa kalabildik abicim. Herhalde ilk sorumu sen de tahmin edebiliyorsundur. Maraz Ali nerede?